Herkese merhaba, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugünkü konumuz Blackpink üyesi olan Lisa hakkında olacak. Abone olup like attıysanız başlıyorum. Bir tahmin sayfası, Lisa hakkında tahminler yürütüyor ve bir postunda Lisa grup dağılır ise Big Hit şirketine geçebilir ancak grup dağılmaması için sözleşmelerini tekrar imzalamayı düşünüyor ve şirketini seviyor diye bir tahmin postu attı. Açıkçası ben inanmıyorum çünkü her sasaeng farklı şeyler söylüyor ya da kendilerini sasaeng gibi sanıp yalan tahminlerde bulunuyorlar. Bazı sasaengler doğru tahmin yapabilir ama tahminin tutmaması da söz konusu. Yorumlar geleceği görüyormuş gibi konuşmalarından rahatsız. Açıkçası ben de rahatsızım, hem idolleri rahatsız ediyorlar, hem de yalan tahmin yapmışsa belki idollerin linçlenmelerine sebep oluyorlardır. Kısacası Lisa Big Hit şirketine geçmeyecek. Şimdi o posta bakalım. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, videomu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz Queenlerim.